Ormanda yalnızsın. En çok hangisiyle karşılaştığında korkardın? Acele etmene gerek yok. Birini seç ve geçmişe dair bilinçaltına ne yatıyor olabileceğini biraz yorumlayalım. 1 numaralı görseli seçtiysen içe kapanık ve kendini korumak adına duygularını donduruyor olabilirsin. Çocuklukta ebeveynlerinin otoriter ve baskıcı tutum sergilemiş olması yüksek ihtimal. 2 numaralı görseli seçtiysen içinde büyük bir öfke olduğu halde bunu bastırıp uysal ve dost canlısı görünümüne sahip olabilirsin ve bunun sebebi çocuklukta akran zorbalığına maruz kalman olabilir. 3 numaralı görseli seçtiysen yapay bir neşeyle üzüntünü bastırıyor olabilirsin. Kontrolünü kaybetmekten korkuyor olmalısın. Çocuklukta güçlü görün baskısı yüzünden üzüntüyü zayıflık olarak algılaman olası. 4 numaralı görseli seçtiysen oldukça sosyal ve umursamaz görünümünün ardında kendine karşı öfke duyabilirsin. Küçükken şizofrenik yatkınlığı olan bireye maruz kalman olası. 5 numaralı görseli seçtiysen sevilmek için rol yapma ihtiyacı hissediyor olabilirsin. Çocuklukta sevgi görebilmek için iyi çocuk, uslu çocuk mesajları verilmiş olabilir. 6 numaralı görseli seçtiysen mutlu görünüp derinlerde kendini sevmeme, değersiz hissetme duygusuna sahip olabilirsin. Çevrendekilerin sorunlarını sana anlatıp çözüm araması olası. Çocuklukta duyguların bastırılmaya zorlanmıştır. 7 numaralı görseli seçtiysen aşırılıktan hoşlanmıyor olmalısın. Düşünmeden iş yapan sorumsuz kişilere karşı öfkelisin. Küçüklükte böyle birine maruz kalmış olabilirsin. Ve 8 numaralı görseli seçtiysen çocuklukta katı ahlaki kurallar çerçevesinde cinsellikle ilgili utanç mesajı verilmiş olabilir. Sen hangi numarayı seçtin? Doğru çıktığını düşünüyor musun?